Merhaba değerli dostlarım. Ayda bir kez emlak sektörü ve yatırım, yatırımlık yani Türkiye'deki bir artı bir konut fiyatları ile ilgili video çekiyorum. Sizler için bu ayda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde ucuz kalmış, kiraya verilebilir, bodrum kat olmayan, masraf gerektirmeyen, krediye uygun, içinde kiracı olmayan daire fiyatlarını araştırdım ve şimdi tek tek hepsini alfabetik sıraya göre söyleyeceğim. Bu evler dediğim gibi banka kredisine uygun evlerdir. Ama ona geçmeden önce son bir yılda Türkiye'de emlak fiyatlarının, bu arada notlarımı aldım defterimden, ha, <laughs> en çok arttığı il hangisi olmuş? Çok ilginç bir sonuç ile karşı karşıyayız. Türkiye'de son bir senede emlak fiyatlarının en çok arttığı il Tunceli. Yıllık Tunceli'de yıllık emlak artış oranı yüzde doksan yedi nokta bir. İkinci sırada Iğdır. Orada yükseliş oranı yüzde doksan altı nokta iki. Üçüncü sırada Bitlis var. Orada da yükseliş oranı yüzde doksan üç nokta yedi. Hani buna ben şöyle bir yorum getirebilirim. İnsanlar belki de memleketlerinden ev alıyorlar. Yani adam gelmiş elli beş yaşına, altmış yaşına, diyor ki daha ben İstanbul'da yaşamamın bir anlamı yok. Hayat zaten çok pahalı diyor. E bir iki sene kaldı emekliliğime diyor. Bari gideyim memleketimde yaşayayım diyor. Ki İstanbul nüfusunda biliyorsunuz son sayımda bir azalma gerçekleşmişti. Ben de Instagram hesabımdan vermiştim. İstanbul nüfusunda azalan yaş grubu yaşlılar. Genç nüfus değil, yaşlı nüfusta azalma var. Hani buna böyle bir yorum getirebilirim. Ama şuna bir yorum henüz getiremedim. Yıllık olarak emlak fiyatlarının en az arttığı il Antalya oldu. Antalya son bir senede sadece emlak fiyatları Antalya'da yüzde yirmi dokuz nokta altı oranında arttı. Ben tersini düşünüyordum. Açıkçası yanılttı beni. Çünkü hani diyorum yaz mevsimi gelir, işte turizm sezonu açılacak, fiyatlar artacak falan ama tam tersi oldu. Yani buna henüz bir yorum getiremedim. Belki Antalya'da yaş- yaşayan arkadaşlarım <laughs> yoruma yazabilirler. Hani onların daha değişik fikirleri vardır diye düşünüyorum. Ondan sonra Adana'da yıllık emlak fiyat artışı yüzde otuz iki nokta dokuz, Mersin'de yıllık emlak fiyat artışı yüzde otuz dört nokta üç olarak kayıtlara geçti. Şimdi biz uygun fiyatlı yatırımlık evlere geçelim. Yani bir milyon liranın altındaki bir artı bir daireler. Alfabenin ilk harfi A ile başlıyoruz. Ankara. Ankara'da değişen bir şey yok. Aylardır aynı şeyi söylüyorum burada. En ucuz daire Ankara'da, Sincan'da. Sincan'da bir artı bir daire fiyatı beş yüz elli bin lira. Geçen ayda beş yüz doksan bin lira ama öyle bir şeydi. Geçen ay buraya bu sefer not almamışım. Öyle yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Yani Ankara'da emlak fiyatları artmamış, hatta düşmüş. Antalya'da Antalya Muratpaşa bir artı bir daire bir milyon yirmi bin lira ama siz bunu pazarlıkla dokuz yüz elli bin liraya kadar falan belki düşürebilirsiniz. Antalya'da görüleceği üzere bir fiyatlarda düşüş var. Geçen ay bir tane takipçim abi Balıkesir'i de listene ekleyebilir misin diye sordu. Tabii hay hay ekleriz arkadaşım. Ben Balıkesir'i neden eklemedim? Çünkü stabil bir şehir değil. Yani ya bir kıyı kesimine gidiyorsun, denize yakın yerlere abartı fiyatlar. İçerilere geliyorsun, fiyatlar oldukça düşüyor. Ama Balıkesir'i de baktım. Bilmediğim bir şehir bu arada. bir artı bir daire dokuz yüz altmış dokuz bin lira. Karesi denilen bir yerde. Karesi neresi? Bakmadım. Haritada da bakmadım. İç Anadolu'ya geri dönelim. Çankırı merkez bir artı bir daire uygun durumda kiraya verilebilir. Fiyatı yedi yüz doksan dokuz bin lira. Çankırı'da da ev fiyatları düşmüş görünüyor. Çorum'a gelelim. Çorum'da bir artı bir kiraya verilebilir masrafsız daire fiyatı yedi yüz otuz bin lira. Çorum'da da fiyatlarda düşüş var geçen ay ile kıyasladığımızda. Elazığ şehrine gidelim. Elazığ'da bir artı bir satılık daire sekiz yüz doksan bin lira. Geçen ay aynı daire aynı fiyata satılıyordu. Demek ki Elazığ'da konut fiyat e, satışları değişmemiş gibi duruyor. Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul. İstanbul Anadolu yakası. Ben kişisel olarak Avrupa yakasında e, Avrupa yakasının yaşamak için uygun olmadığını, Avrupa yakasının sadece gezilecek bir yer olduğunu düşündüğüm için Avrupa yakasını hiç almıyorum. Sadece Anadolu, kendim de Anadolu yakasında oturdum İstanbul'da on dört sene boyunca. Bildiğim bir yer olduğu için Anadolu yakasını anlatıyorum. Sancaktepe, Samandıra bir artı bir daire krediye uygun bir milyon yüz bin lira. Geçen ayda aynı daire aynı fiyattan satılıyordu. Bir değişiklik olmamış. İzmir'e gelecek olursak İzmir Balçova'da eşyalı bir artı bir daire sekiz yüz doksan bin lira. Peki eşyalı eşyasız olması ne kadar fark ettirir? Hani e, bir artı bir bir dairenin içine ikinci el birinci el karışık eşya koymanın maliyetini soracak olursanız arkadaşlar. Neden ikinci el birinci el karışık dedim? Benim şöyle bir tercihim var. E, buzdolabı, çamaşır makinesi, yani elektronik aletleri ucuz marka ama sıfır almayı ben tercih ediyorum. bir artı bir dairelerde. Diğer yataktır, dolaptır, koltuktur, masadır. E, bunlar ikinci el alınabilir. E, böyle bir şöyle bir artı bir daire donatma masrafı altmış bin yetmiş bin lira arasında değişiyor diyebilirim. E, küçük dairelere eşya koymak daha e, kolay oluyor aslına bakarsanız. E, yani İzmir'de de fiyatlar aslında e, düşmüş. Geçen şey bir milyon liraydı geçen ay. Şimdi biraz düşüş var. Hatta bu bir milyon lirayı dediğim gibi pazarlıkla dokuz yüz elli bin lira falan indirebilirsiniz. E, tekrar İç Anadolu'ya dönelim değerli dostlarım. Kırıkkale, Kırıkkale Yahşihan biliyorsunuz e, konut fiyatlarının uygun olduğu bir yer. bir artı bir daire altı yüz otuz beş bin lira. Geçen ayda üç aşağı beş yukarı aynı fiyattan satılıyordu. Yani Kırıkkale'de de bir değişiklik olmamış. Kırşehir merkez bir artı bir daire bir milyon üç yüz yirmi beş bin lira yazmış. Ee, zaten geçen ayda bu fiyatlı satılamamış. Bu abartı bir fiyat. Hani Kırşehir'i az çok biliyoruz. Bir, bir defa gitmiştim. Kırşehir için biraz bu fiyat yüksek kaçmış. Zaten satamamışlar da. Karadeniz'e yukarıya çıkalım. Samsun. Samsun Terme'de arkadaşlar bir artı bir daire dokuz yüz bin lira. Geçen aya göre Samsun'da fiyatlar düşmüş diyebiliriz. Peki Türkiye genelinde en ucuzun ucuzu daire fiyatı ne olarak görünüyor? Birkaç daire var ama pek, hatta Adana'da bir tane vardı ama onu eledim. Onu eleyince yine Erzurum Yakutiye. Erzurum Yakutiye'de bir artı bir dairenin fiyatı dört yüz yirmi bin lira. Geçen ay üç yüz yetmiş beş bin liraydı. Bir ay içerisinde kırk beş bin lira bir artış olmuş. Erzurum'da yaşayanlar için bir fırsattır. Başka şehirden gelip bu daireyi almak bence oldukça karmaşık bir iş olur. Hele ki içine kiracı falan oturtacaksanız hiç sakın böyle bir şeye bulaşmayın derim. Ama ne yapılabilir? Ben alacağım, kiracı falan da koymayacağım, beş sene sonra satacağım diyen için ha, olabilir, alırsın. Erzurum dışında bir şehirde oturanlar için diyorum. Alırsın, beş sene bekler sonra satarsın. Anca öyle olabilir. Peki en pahalı bir artı bir daire kaç para diye soracak olursanız o değişmedi. Hala İstanbul Beşiktaş arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ya Beşiktaş ya Kadıköy'dür. Hani Türkiye'deki en pahalı iki ilçe. Ee, İstanbul Beşiktaş'ta bir artı bir dairenin fiyatı seksen milyon beş yüz bin lira. Ya o beş yüz bin lirayı herhalde pazarlık payı olarak bırakmış. Ne diyeyim şimdi yani ben bunu şey olarak hesapladım. Şimdi asgari ücretle çalışan birisi bu daireyi almak istese yemeden içmeden üç yüz doksan dört sene çalışması gerekiyor. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Ve bu İstanbul'daki bir artı bir daire ile Erzurum Yakutiye'den tam yüz seksen dokuz tane daire alabiliyorsunuz. Bu da e, yorum yapmıyorum yani. Şu genel tablonun bize gösterdiği durum, emlak fiyatlarındaki düşüş devam ediyor. Hala devam ediyor. Hala uyguna fiyatlar var. E, emlak fiyatları var. Bence son fırsatlar. <laughs> Son fırsatlar. Çünkü işte Temmuz ayında deniliyor yüzde yirmi beş kira artış şeyi kaldırılacak. İşte sonra kredi faizler düşür, düşürülebilir. Eylül, Ekim gibi bir sürpriz olabilir. Devlet ikinci konuta kredi yasağını kaldırabilir. Bunlar olabilir de olabilir ve bunlar oldukça peyderpey bu fiyatları bulamayacağız arkadaşlar. Bu fiyatlar burada kalmayacak. Bu fiyatlar tırmanacak. Ee, daha ziyade bunu daha önce söyledim. İç Anadolu bölgesinden e, konut paylaşıyorum. Merkezde olduğu için yani herkes oraya daha kolay ulaşır. Şimdi e, Edirne'de yaşayan birinin tutup işte Artvin'e gitmesi zor olur. Ama İç Anadolu daha merkezde olduğu için İç Anadolu ağırlıklı paylaşımlar yapıyorum. Ama siz de abi şu şehirde benim şöyle çok uygun fiyatlı falan öyle diyorsanız yorumlara yazın. O şehirleri de bir inceleyelim.
E, imkanı olmayanlar, tek başına daire alacak imkanı olmayanlar güvendiği birisiyle ortak alım yapabilir. Bunu hep söylüyorum zaten. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.